En iyi aday olarak gördüğünüz iki isim ortada dururken başka arayışlara giriyorsunuz. O zaman Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, benim iki tane forvetim var dediyseniz o forvet üzerinden o forvetleri sahaya sürüp parlatmanız gerekmez mi parti olarak?
Gayet tabii, gayet tabii.
O insanların şimdi kuyusunu, bakın ben inanarak ve samimiyetle bilerek söylüyorum. Vallahi de Ekrem İmamoğlu'nun kuyusu kazılıyor. Billahi de Ekrem İmamoğlu'nun kuyusu kazılıyor şu anda.
Neye dayanarak söylüyorsunuz bunu?
Bilerek söylüyorum, inanarak söylüyorum.
Katılıyorum buna, katılıyorum buna.
Hayır, çok somut.
Bildiğim şeylere var olarak söylüyorum.
Katılıyorum buna.
Yani Ekrem İmamoğlu, ya Ekrem İmamoğlu'na ceza bile verdirilirse şaşmayın ya.
Nasıl kazılıyor Ekrem?
İstinaf mahkemesindeki cezanın onaylanmasını birileri ortaklaşa, işte avukat, hukukçu burada onaylatırlarsa bile şaşmayın ya. Yani şimdi Ekrem İmamoğlu şu an sizin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak Ekrem İmamoğlu Genel Baş, eğer bugün Özgür Özel Genel Başkansa Ekrem İmamoğlu sayesinde, kimse kimseyi kandırmasın. Ekrem İmamoğlu olmasa Özgür Özel diye bir adam genel başkan olamaz arkadaş.